Kaç tane Merkez Bankası Başkanı değişti ya Allah aşkına? En son bağımsız 5 yılı tamamlayan Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'ydı biliyorsunuz. Şimdi kendisi akademik hayatta. Ondan sonra hiçbir Merkez Bankası Başkanı 5 yıllık süresini tamamlayamadı. Çünkü ne dedi? Laf dinlemiyordu. Laf dinlemiyordu, görevden aldık dedi. Hatta görevden alamıyorduk dedi. Görevden alabilmeyle ilgili kararnameyi imzaladık dedi. Arkasından da görevden alma kararnamesi imzaladık dedi. Ne oldu? Sonuç ne oldu? Yani son 30 yılın en büyük enflasyonu patladı ülkede ya. Yazık günah değil mi yani? Sabit gelirli, sabit ücretli herkes bu ülkede fakirleşti. Yani aylık Türk lirası cinsinden sabit maaşı olan, sabit derken tabii güncellemeler oluyor ama o maaş güncellemeleri asla gerçek enflasyona yetişemiyor ki. Herkes fakirleşti ülkede. Maaşla geçinen ister emeklisi, ister işçisi, ister memuru herkes fakirleşti. Fakirleşmesinin sebebi Merkez Bankası'nın laf dinleyen Merkez Bankası başkanları tarafından yönetilmesi. Yani akıl dışı, bilim dışı talimatlarla siz Merkez Bankası'nı yönetirseniz, Merkez Bankası'nın olmadık işleri yaptırırsanız o ülkede enflasyon patlar. Zararını da hep beraber gördük, büyük bir bedel ödedik, ödüyoruz şu anda. Yani bunun sebeplerini unutmayalım. Fakirleşmenin sebebi Sayın Erdoğan'ın Merkez Bankası'na verdiği yanlış talimatlardır.